Evet, Sabah Spor'un da ilk saat dilimindeyiz. Gelişmeleri sizlerle paylaştık. Yeni güne yansıyan ilk detayları göreceğiz. Serdar Kelleci de aramıza katıldı sevgili izleyenler. Yaklaşık 10'a kadar buradayız. Gündemi konuşacağız. Süper Lig'de ikinci haftayı değerlendireceğiz elbette. Bir yandan da transfer gündemi de devam ediyor. Sıcak haberlerimiz var. Sizlerle buluşturacağımız manşetler, başlıklar olacak. Hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ederim Çiğdem. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Nasıl gidiyor maçlar?
İyi. Transferleri konuştuk biliyorsun. Var mı daha yeni transferler olacak mı diye. Onları bekleyeceğiz. Fenerbahçe'nin dünkü maçı, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Trabzon'un hepsini herhalde konuşacağız bugün.
Aynen öyle. Bizimle paylaşacağın sıcak haberler olacak mı?
Dolu bir program olacak.
Çünkü genelde yapıyorsun bunu. Transfere dair.
Transfere dair bugün farklı bir şey yok. Biraz bekleyelim. Yani birkaç duyum tabii ki var ama netleşmeden biliyorsun hani çok net olmadan hayatta söylemem.
Evet.
Bakalım biraz bekleyelim. Haftaya belki.
Peki, o zaman önce Süper Lig'de ikinci haftayı konuşalım. Yani manşetleri bir görelim. Ardından tabii manşetlerde de transfer haberlerimiz var. Gündeme bir genel olarak bakacağız birazdan. Ve Süper Lig sonuç grafiğimiz de ekranlarımıza gelecek şimdi sevgili izleyenler. Manşetleri de birazdan ekranlarımıza getireceğiz. Malatyaspor'la Göztepe karşılıklı birer golle berabere kaldı. Gençler Birliği Konyaspor maçından gol sesi çıkmadı. Denizli ile Trabzonspor 0-0 tamamladı maçını. Alanyaspor Kayserispor'u 2-0 yendi. Beşiktaş Antalyaspor mücadelesi 1-1 bitti. Sivas Erzurum'u yendi. Kasımpaşa Rize'yi geçmeyi başardı. Antep Karagümrük maçında ikişer gol var. Beraberlikle ayrıldı taraflar sahadan. Galatasaray rakibini Başakşehir'i yendi ve dün akşamki mücadeleden de gol sesi çıkmadı. Geçtiğimiz hafta beraberlik yoktu. Bu hafta beraberlikle başladı ve golsüz beraberlikler göze çarpıyor. Nasıl bir hafta oldu ilk haftaya göre kıyasla?
Benim için çok beklenen bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Cumartesi günü yaptığımız programda özellikle bu hafta çok sürprize gebe demiştim. Çok ciddi sürprizler yaşanacak. Bir tek istisna bırakmıştım, Galatasaray'dı. Yani Galatasaray'ın kazanmasını bekliyordum. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzonspor'un puan kayıpları benim için çok muhtemeldi. Onu söyleyebilirim. Çünkü oynadıkları oyunla bunu ifade etmeye çalışmıştım. Cumartesi günkü beraber programımızda bir önceki gün son sayfada.
Aynen evet. Ha, bu arada tahminler yapmıştık ya cumartesi seninle.
Evet.
Tuttu mu ona? Bak kontrol etmeyi unutmuşum.
Malatya, şöyle söyleyeyim. Gençler Birliği Konya'ya beraberlik demiştim. Denizli Trabzon maçında Trabzon puan kaybeder demiştim. Alanya Kayseri Alanya kazanır demiştim. Beşiktaş Antalya sürpriz biter demiştim. Erzurum Sivas Sivas kazanır demiştim. Kasımpaşa Rize, burada beraberlik ya da Rize demiştim yanlış hatırlamıyorsam. Gaziantep kazanır demiştim. O da olmadı. 2. Başakşehir Galatasaray Galatasaray kazanır. Fenerbahçe Hatay'a da
Hı.
Fenerbahçe puan kaybeder demiştim.
Beşiktaş Antalya beraberlik demişsin en son. Bak Mehmet Emin Uluç atmıştı bana senin tahminlerini ve kendi tahminlerini.
Öyle, öyle mi? Öyle mi? Ya ben orada biraz sürpriz olduğu için hani beraberlik, mağlubiyet bunları kestirmek çok güç.
Aynen. Fener Hatay maçına da beraberlik demişsin.
Öyle mi?
Aynen.
Hmm.
Yani tutmuş aslında.
Bayağı, bayağı, bayağı tutmuş.
Bayağı tutmuş bence.
Yani
Peki öne çıkan takım yani olumlu anlamda hangisiydi veya hangileriydi iyi oynayan takımlar? Mesela ilk hafta yeniler kazanmıştı skor anlamında. Bu hafta nasıl buldun?
haftanın takımı yapalım her hafta böyle hafta salı günleri.
Yapalım.
Haftanın takımı Galatasaray diyebiliriz. Onu söyleyebilirim. Haftanın sürprizini seçelim mesela buradan beraber. Haftanın sürprizinde ne olabilir diye düşündüğüm zaman herhalde en sürprizi Beşiktaş Antalya maçı diyebiliriz ya da Fenerbahçe Hatay maçı. İkisi de çok ciddi sürpriz nihayetinde. Haftanın oyuncusu kısmına geçersek orada kimi seçeriz? Orada biraz zorlanırız herhalde. Haftanın oyuncusunu bırakalım. Biraz sonraki bölüme bırakalım biraz.
Haftanın oyuncusunun sonraya doğru istersen, tam sonlara doğru konuşalım.
Evet. Ama genel olarak nasıl diyeyim? Oyun olarak mesela geçen hafta sanki daha iyi oyunlar vardı. Daha dominant oyunlar, böyle biraz daha bizi sürükleyen oyunlar vardı. Onu pek yaşamadık bu hafta, onu söyleyebilirim. Yani Galatasaray'ın oyunu geçen haftaya göre onda bile bir düşüş var diyebilirim. Rakibin de etkisi var tabii ki. Başakşehir'le oynuyorsun. Hatayspor'la ilgili yalnız geçen hafta da söylemiştim. Bu hafta Fenerbahçe önünde puan kazanabilir ama bu oyun uzun vadede yaşatacak bir oyun değil. Bunu da belirtmem lazım.
Çok savunma yapıyorlar değil mi? Yani savunma yönü çok kuvvetli ama bazı eksik taraflar mı var önde?
Çok aşırı. Var kesinlikle. Yani ve Ribeiro'ya çok şaşırdım ben. Yani maç içinde çok olumlu top kullanamadı. Gördüğü kartlar cabası oldu işin. Ama uzun vadede çünkü her hafta büyük takımla oynamıyorsunuz. Dolayısıyla önümüzdeki haftalarda açık alanda da ne yapacaksınız? Açık alanda ne kadar pozisyon vereceksiniz? Bunun sinyallerini gösterecek Hatayspor. O anlamda ama iyi savunma yapıyor diyebilirim tabii. Şu an, şu iki maç üzerinde bunu iyi başardılar. Tabii ilerleyen haftalar ama bu oyun şablonu çok rasyonel değil.
Fenerbahçe'yi nasıl buldun?
Çok kötü. Çok kötü. Yani biz Fenerbahçe'nin bir oyun planı yoktu her şeyden önce. Şimdi Fenerbahçe ile ilgili aldığım notlarda en dikkat çeken unsur bence şuraya odaklanması gerekiyor Fenerbahçe'nin. İlk 45 dakikada merkezden %18 gelmiş Fenerbahçe. Yani merkezi %18. Diğer kanatları %41 sağ kanat, %41 diğer sol kanat. %82 sen şeyleri kullanıyorsun, kenarları kullanıyorsun ama Fenerbahçeli oyuncular çizgiye inmiyor. Bu büyük bir problem bir takım için. Yani ve Fenerbahçe merkezden gelmesine rağmen, merkezden gelmemesine rağmen fazla merkez oyuncusuyla da oynuyor. Bir taraftan o öyle de bakabilir. İşte Gustavo, Ozan Tufan, Tolga Ciğerci. Ama bunları ne kadar kaleye yakın tutabilecek Fenerbahçe? Bunu yapamıyor. Ve oyun anlamında, kenar katkısı anlamında şunu hiçbir zaman kabul etmiyorum. Yani hocayı eleştirmek için çok erken. Hayır değil. Yani çünkü geçen hafta söylediğimiz Gustavo, Ozan Tufan işte İşte Sosa birlikteliği vardı mesela 75. dakikadan sonra yanlış hatırlamıyorsam. Orada da hocanın biraz daha müdahaleleri erken gelebilir, saha içine daha fazla dokunabilirdi. Dün maçta Fenerbahçe yaptığı değişikliklerden sonra kim nerede oynadı, bunlar da eleştirilebilir. Thiam'ı sağ önde kullandı mesela. Yani
Valencia çok beğenilmedi vesaire.
şimdi Enner Valencia'da Tigres'te Gignac'la beraber 4-4-2 oynadılar. Ve ikinci santrfor konumunda. Ama oyuncunun şöyle kullandığın zaman oyuncuyu kenarda kullandığın zaman hız ve çabukluğundan faydalanabiliyorsun Enner Valencia'dan.
Peki detaylarına geçeceğiz elbette. Sen bir giriş yapmış oldun zaten. Manşetleri de bir görelim. Fotomaç gazetesinin kapak sayfası ekranlarımıza gelecek. Dün akşamla ilgili golcüsüz bu kadar başlığını görüyoruz. Sezona Rize galibiyetiyle başladı Fenerbahçe. Dün akşam 9 kişi kalan Hatay karşısında tek kale oynamasına rağmen 0-0 berabere kaldılar. Özellikle ikinci yarıda çok üstün oynadı ama gol yollarında santrafor eksiğini yaşadı, fazlasıyla hissetti. Gökhan'ın bir topu direkten döndü. Lemos dışındaki yeni transferlerin hazır olmadığı görüldü. Hatay'da 73'te Ribeiro, 81'de Saki ikinci sarı karttan kırmızı kart gördü. Fotomaç gazetesinin kapak sayfası ekranlarımıza geldi sevgili izleyenler. Yeni Asır'ı da görelim. Yeni Asır'da 18. sayfasında Fenerbahçe şaşırttı demiş. Hatay'la yenişemediler. Maçın başından sonuna kadar üstün bir oyun ortaya koydu Sarı Lacivertliler. İkinci yarıda 9 kişi kalan rakibi önünde aradığı golü bulamadı. Beraberliğe razı oldu, puanını da 4'e çıkardı. Yeni transferlerini konuşalım o zaman. Lemos mesela. İlk 11'de bekliyor muydun? Lemos Zanka ikilisi mi tercihti sana göre?
Evet.
O da ilk kez sarı lacivert forma giymenin heyecanını yaşadı. İlk resmi maçına çıktı. Valencia'da ilk kez görev yaptı ama onunla alakalı ben sosyal medyada eleştirilere rastladım mesela.
Enner Valencia.
Aynen oradan başlayalım istersen.
Ama oradan başlayalım, bir de başlığa da başlık, evet.
Nasıl buldun? Golcüsüz bu kadar başladın mı?
Buradan biraz ayrılıyorum ben.
Ya tek sıkıntı o muydu mesela?
Şimdi burada Fenerbahçe'nin elinde bir golcü vardı, Mame Thiam. Ama Mame Thiam'ı sağ önde kullanmak, Enner Valencia gibi hızlı ve çabuk bir oyuncu varken onu sağ kenara atmak, Thiam'ı da santrfora atmak çözümken Fenerbahçe tam tersini denedi. Dolayısıyla şimdi tabii ki o zaman ne oluyor? Golcüsüz bu kadar başlığı atılabiliyor.
Frey tercihi yapılabilir miydi sence?
Ben Mame Thiam'ın lige formda başladığını düşünüyordum. Hazırlık maçlarında oyuncu santrfor'da oynadığı zaman iyi oyunlar çıkarttı. Ama hazırlık maçlarında önde kullanıp bu oyuncu gol atıyor ama Lig maçında kenarda oynatıyorsun. Bu bir hata bence. Benim gördüğüm en azından. Yarın öbür gün denendiği zaman belki de hata olmadığı da anlaşılabilir ama maç öncesinde de bu görüşteydim.
Bak, diğer sorum yeni transferler.
Diğer sorun neydi?
Arkadan başlayalım istersen ki sen Lemos'u en çok öven isimlerden bir tanesisin.
Lemos.
Değil mi?
Belki de tek diyeyim.
<laughs> Evet, belki de tek olabilir.
<laughs> Yani Lemos konusunda yalnız kaldım. Evet.
Aynen öyle. O kadar stoper adayı arasında hep ön plana çıkartmıştın. Peki beklentilerini karşılıyor mu?
Tabii duygusal da yaklaşıyorum şimdi oyuncuya.
Neden? <laughs> Evet.
<laughs> Yok, çok beğendiğim bir oyuncu Lemos. Yani geçmişte de çok beğendiğim bir oyuncu olduğu için tabii bana göre 7'lik bir performans.